Sevgili yarışseverler, altı Ağustos Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam sekiz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Bir numaralı Afeti Sultan Atilla Soylu'yla otuz bir Temmuz tarihinde Bursa Hipodromu'nda çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. iki numaralı Aktaş Anası Erhan Ok idaresinde üç Ağustos günü çalıştı. sekiz yüzü elli beş, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. üç numaralı Aslan Burcu Orhan Bozyel idaresinde dört Ağustos günü çalıştı ve dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. Dışta Kır Safkan dört numaralı Ceyda Kızı, içte Bay Onur var. otuz bir Temmuz tarihinde İsmail Dinar'la çalışan Ceyda Kızı'nın bini on üç nokta üç, son dört yüzü otuz nokta sekiz oldu. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda çalıştı Ceyda Kızı. beş numaralı Gelen Can Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde dört Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. bini on üç nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi oldu. altı numaralı Mor Ateş üç Ağustos günü Nasuh Aktaş idaresinde iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz nokta yedi, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. dokuz numaralı Yörük Gelini İsmail Kale ile dört Ağustos günü altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Line of Runner Ali Can İnan idaresinde dört Ağustos günü çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi beş olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Michael Nasuh Aktaş idaresinde dört Ağustos günü çalıştı. Michael'ın altı yüz otuz altı buçuk, dört yüzü yirmi dört oldu. üç numaralı Mas dört Ağustos günü Güven Özdil idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz yedi, son dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu.
dört numaralı Bismilli Keje Nasuh Aktaş'la dört Ağustos günü çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. bir numaralı Akşam Meltemi dört Ağustos günü Bursa'da Cem Altun idaresinde çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. üç numaralı Gökçe Hanım Murat Baydan'la dört Ağustos günü çalıştı. Gökçe Hanım'ın altı yüzü kırk iki nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz oldu. İçte arkada kalan dört numaralı Kale Gözü'ydü. Dışta önde olan Nurbek'ti. otuz bir Temmuz'da Rahmi Can Polat'la Kale Gözü'nün bini on iki, dört yüzü yirmi dokuz oldu. beş numaralı Kleppe Murat Baydan'la dört Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. altı numaralı Nur Sedam Gökay Kaba Palamut idaresinde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü otuz dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. yedi numaralı Sahra'nın Gülü Mustafa Demirci idaresinde dört Ağustos günü altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik bir derece ortaya koydu. Ortada sekiz numaralı Tatar Gülü, içte Ben Bilirim, dışta önde olansa Canoğlu Can'dı. otuz bir Temmuz'da Hüseyin Akyol'la çalışan ortadaki Tatar Gülü'nün sekiz yüz elli dokuz nokta sekiz, dört yüz otuz bir nokta dört oldu. bir numaralı Kayalarlı Onur Gökçe ile otuz bir Temmuz tarihinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli sekiz buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. üç numaralı Kral Çeko Savaş Erduman idaresinde dört Ağustos tarihinde sabahın erken saatlerinde çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. dört numaralı Komşu Özcan dört Ağustos günü Muhammed Burhan Öncel'le dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. beş numaralı Anania dört Ağustos'ta Orhan Bozyel'le çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu.
altı numaralı Sevdam ekranlarımıza geliyor. Sevdam Necati Darçın'la dört Ağustos günü çalıştı. altı yüzü kırk beş buçuk, dört yüzü otuz buçuk oldu. sekiz numaralı Benli Sultan Murat Baylan'la dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi sekiz oldu. on numaralı Uçan Yumak Süleyman Karalar İdaresi'nde beş Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü kırk üç, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. dört numaralı Özal Bey dört Ağustos tarihinde Gökhan Erduman idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz dokuz nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. beş numaralı Hattuşa otuz bir Temmuz tarihinde Alperen Oluk'la çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. altı numaralı Dobar üç Ağustos günü Bursa'da Tugay Alıcı ile çalıştı. bin dört yüzü bir kırk üç buçuk, bini on iki buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Miss Diva Onur Şevket İrtiş İdaresi'nde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. dokuz numaralı Atakum Kızı dört Ağustos günü Dorukan Palaur İdaresi'nde çalıştı bu safkan. sekiz yüzü elli dört nokta yedi, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. bir numaralı Testify yirmi dokuz Temmuz tarihinde Güven Özdil'le çalıştı. Testify isimli safkanın altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. iki numaralı Simirna Romance dört Ağustos günü Savaş Erduman idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Grey Drago Samet Çakar'la dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta altı, dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. beş numaralı Prenses Parla yirmi dokuz Temmuz tarihinde Taygun Gökçe ile çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu.
altı numaralı Şuler ekranlarımıza geliyor. dört Ağustos tarihinde Taygun Gökçe ile çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, son dört yüz yirmi beş nokta altı olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. yedi numaralı Batıray Yusuf Bulut'la dört Ağustos tarihinde çalıştı ve dört yüz yirmi altı nokta iki olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Red Panther altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta üç olan yarış galobunu dört Ağustos günü Harun Gürgen'le gerçekleştirdi. dokuz numaralı Rainfall Feyzullah Avcı ile dört Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, son dört yüzü yirmi dört oldu. on bir numaralı Naughty Prince Mahmut Sav'la dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Galvatron beş Ağustos tarihinde Gökhan Kalın idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Utku'nun Kızı dört Ağustos günü Mehmet Gönültaş idaresinde çalıştı. altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. üç numaralı Cool Image otuz bir Temmuz tarihinde Taygun Gökçe ile çalıştı. bin iki yüzü bir on dokuz, bini beş nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. dört numaralı Uçsuz Bucaksız Mehmet Göksu ile dört Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz altı buçuk, son dört yüzü yirmi üç nokta yedi oldu. beş numaralı Amiral Holt Ferdi Kabadayı ile dört Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. altı numaralı Kısa Devre Gökay Kaba Palamut idaresinde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta yedi, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. yedi numaralı Prenses Beso üç Ağustos tarihinde İbrahim Sefa Söğüt idaresinde çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu.
sekiz numaralı Fearless Flame Gökhan İrem Bodur'la otuz bir Temmuz tarihinde bin iki yüzü bir on sekiz, bini dört nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta dörtlük uzun bir galop yaparak pistten ayrıldı. dokuz numaralı Hollywood Girl Burak Koçoğulları ile otuz bir Temmuz tarihinde çalıştı. bin dört yüzü bir otuz üç, bini altı, dört yüzü yirmi yedi oldu. on numaralı After Down dört Ağustos tarihinde Cuma Akkılıç idaresinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. on bir numaralı Markiz ekranlarımıza geliyor. otuz bir Temmuz tarihinde Necati Darçın'la çalıştı. bini dört, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. bir numaralı Battle Cry Yusuf Bulut'la dört Ağustos tarihinde çalıştı. Battle Cry'ın altı yüz otuz beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi üç buçuk oldu. iki numaralı Run for Happiness dört Ağustos günü Ferdi Kabadayı idaresinde çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. dört numaralı Fellow the Leader ekranlarımıza geliyor. Orhan Bozyel'le yirmi dokuz Temmuz tarihinde çalışan bu safkanın altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. Dışta arkada kalan beş numaralı King Mars, içte önde olansa Rest of Dreams'ti. otuz bir Temmuz'da Güven Özdil'le bini beş, dört yüz yirmi altı oldu King Mars'ın. altı numaralı Sönmez İrem Arif Okan Pazar idaresinde iki Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. yedi numaralı Golden Koi dört Ağustos günü Rahmi Can Polat idaresinde çalıştı ve bu safkanın sekiz yüzü kırk dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Love Beauty Cuma Akkılıç'la dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. on numaralı Segula Nasuh Aktaş idaresinde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu.
on bir numaralı Lipsos Sinan Akşın idaresinde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü otuz yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. on iki numaralı Mimoza Hüseyin Topsakal idaresinde dört Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta üç, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. Değerli izleyenler, İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.